Aracımız 2009 model 190.000 kilometrede Fiat Fiorino. Müşterimizin bize geliş şikayeti motor sarsıntısı. Sıcak soğuk fark etmeksizin aracımızda motor sarsıntısı var. Aracımız tekleyerek çalışıyor. Aracımızın enjektörlerini söküp makine kontrolüyle devam edeceğiz. Enjektörlerimizin makine kontrolüyle devam ediyoruz. 4 enjektörümüzün ikisinde herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Bir tanesinin memesinde sıkıntı var. Son enjektörlerimizi de makineye bağladık. Memesinde sıkıntı var. Normalde onun 1,5-2'lere yakın olması lazım. Yani aracımızın enjektörünün memeleri bozuk. 4 meme revizyon olacak. Ayar bakımı yapılacak. Aracımızın enjektör revizyonunu gerçekleştirdik. Aracımız şu anda soğuk. Şu anda herhangi bir titreme, vibrasyon yok. Daha öncesinde aracın içinde de hissedilen ciddi bir vibrasyon vardı. Gaz verelim. Gazlıyor. Şu anda herhangi bir tekleme, vuruntu yok. Aracımız müşteriye teslim edilmeye hazır.